Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün <laughs> ben Demişma Ziyer.
Ben Beren Erkul.
Arkadaşlar benim bir tane daha arkadaşıma hediye yapmıştı. Şimdi ikinci arkadaşım bana hediye yapıyor. Bu arada paketimiz böyle. Şimdi arkadaşlar hemen açmaya başlıyoruz. Şu an ben bakmıyorum. Sen de bakma. Sürpriz sürpriz.
Aa.
Aa. Arkadaşlar bir tane hamburger çıktı. Bende de aynısı var arkadaşlar. Ama bu galiba saklama kapı. Bir de kabı, bir de soğan var. Bende soğan yoktu ve saklama kabı değildi. Böyle bir hamburger. Şimdi sen.
Ve arkadaşlar bir tane böyle McDonald's'ta satılan oyuncaklar.
Ama arkadaşlar bunu eskiden almış ve biz McDonald's'ı kullanmıyoruz. Ben dedim şaşırdım ama neyse kalsın dedim ben de. Ben çünkü öyle markalar kullanmıyorum. Şimdi sıra bende.
Yani biliyorsunuz.
Arkadaşlar böyle bir Elsa'lı yani Frozen'li bir cetvel. Ama cetvele ihtiyacım yoktu.
Böyle bir boya kalemi mor.
Mor tabii. Arkadaşlar böyle bir oyuncak. Bu anahtarı. Bunu böyle sokuyoruz. Çeviriyoruz. Ah, oh çevirdim. Ve içini açınca kalp. Kalpli arkadaşlar. Zaten gördüğünüz üzere böyle bir tatlı oyuncak.
Böyle bir tarak arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada hamburger saklama kabı dedim ya, bunun içinden o çıktı. Bakın.
<laughs>
Çok güzel ama. Şimdi arkadaşlar bana dedi ki bu kitap çok güzel, okuman gerek dedi. Siz de bu kitap var mı yorumlara yazın. Ama eğer yorumlara çıksa bilmiyorum. Çok güzel. Tam tamına kaç sayfa bilmiyorum. Beren ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar böyle bir de kitap vermiş. Efe'nin patlıcanla <laughs> imtihanı 64 sayfa baktım.
İmtihan patlıcan. Tamam.
Öyle bir kitap. Öbür sıra sende.
<laughs> Patladı patladı, her şey patladı.
Şuna ben bir bakayım, merak ettim.
Bakıyorsan bak. Arkadaşlar böyle Frozen yine Elsa'lı bir labirent. Nereye çıkacağız bakın. Burada başla diyor. Şurada başla diyor. Burada da bitiş diyor. Yani buradan taburaya kadar geleceğiz. Bunu hileyle yapan var mı hiç bilmiyorum.
Ben de. Aa, ben bunu çok seviyorum.
O ne? Sende var mı?
Kayda Değer arkadaşlar serisini çok okuyordum. Ben hangisini okumuştum?
Oho. Ben tamam.
Bir saniye.
Ben öbürüne geçeyim.
Ha, düşene yardım eti okumuştum şunu.
Ha tamam.
Çok güzel.
Arkadaşlar ben şimdi bir tane Blackpink ile devam edeceğim.
Ha, deli.
Neyse boş verin. Arkadaşlar bu yırtık yırtık gelmiş. Bir tanesini ben yırttım.
Sen yırttın, gördüm.
Hayır, bir tanesini ben yırttım, bir tane. Böyle. Bir de ah. Ah. Böyle.
Böyle. Kağıtlar boş bu arada. Onun için ben bunu göstereceğim.
Zaten canım.
Arkadaşlar böyle bir rose kart Blackpink.
Arkadaşlar şimdilik bizimkiler bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay demeden önce Beren'in kanalına abone olun. Ama beni unutuyorsunuz yani. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.